Merhaba arkadaşlar. Bu hafta Manisa Osmancalı köyü tarafındayım. Buralarda 20 milyon ile 25 milyon yıl arasında tarihlenen, tabi radyokarbon testlerinden yola çıkarak verilen bir tarihleme var. Tabi o tarihlere ait ağaç kalıntıları mevcut arkadaşlar. İşte şu anda gördüğünüz ağaç kalıntısı mermere dönüşmüş arkadaşlar. Taştan, yani taş olmasından da geçtim. Artık mermer olmuş. Şöyle yakından göstereyim. Ağaç kovuğun içi bakın böyle bu şekilde sert bir mermer tabakası olmuş. Bu da gövdesi. Büyük ihtimal çam ağacı zaten. Şeyinden, dış kabuğundan da belli. Çam ağacı böyle taşın altında kalmış bölümesine. Bu bölümleri ise zamanla tahrip olup yıkılıp kırılmış. Ve birkaç tane varmış. Yani aynı sanki ormancıların kestiği gibi böyle kütükleri sıra yaparlar. Onun gibi yani yatmış böyle birkaç tanesi iz yapmış da kayada izini bırakmış. Çürümüş tabi. Ya da kırılıp dağılmış zamanla. İşte tarihlemeyi 20 ile 25 milyon yıl olarak söylüyorlar. Tabi internette falan 21 milyon yazan var, 25 milyon yazan var. Ama tabi ikisinin ortasıdır. Tabi net bir şekilde çıkmaz ama tabi 20 milyon olduğu kesindir arkadaşlar. Bu ağaçlar volkanik bir olaydan dolayı yatıp üzerine tüf tabakası kaplayıp daha sonra da tabi 20 milyon yıl önce buraları bu şekilde değildi. Bir göl olduğu tahmin ediliyor. Antik, yani işte o 20 o çağlarda, o dönemlerde bir göl olduğu tahmin ediliyor. Ve o gölün balçığına düşmüş ağaçlar. Balçığın içinde kalıp bu şekilde günümüze kadar geldiği rivayet ediliyor. Tabii bu konuyu jeologlar daha iyi bilir. Daha detaylı teknik bilgiler verebilirler.
Tabi burası da jeopark olarak yapılacakmış galiba. Daha sonra etrafı tel örgülerle çevrilip halka açık hale gelecekmiş. Ama şu anda tabii ki halka tamamen açık. Hiçbir şey yok. Koruması falan yok buranın. Herkes gelip görebilir. Zarar vermeyecek bir şekilde tabii ki. Şimdi burada dikkatimi çeken şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Ağaçlar hep bu yöne yatmış. Şöyle pusulamızda gösterelim. Açalım bakalım. Şöyle hizalarsak arkadaşlar, şöyle tutayım. Tam güney ile batı arasında, güney batı arasında ağaçların yatış istikameti böyle arkadaşlar. Şimdi bu konumu şöyle hesap yapabiliriz. Bunu böyle koyayım. Şu işareti şöyle yapayım arkadaşlar. Bakın. Bunu böyle bozmayacağım bu şekilde. Tam böyle. Bunu neden yapıyorum? Şimdi bu bölgede birçok ağaç kalıntısı var. Bu sadece bunlardan biri. Şimdi diğer ağaç kalıntılarının yanına da gideceğim. Tahminim hepsi de aynı yöne doğru yatmış. Şimdi o taraflara doğru gidelim. Burası birinci ağaç. <clears throat> Bakın burada bir tane daha ağaç var. Bu yatmış. Bu da yatmış arkadaşlar bakın. Şöyle daha yakından. Şöyle izi de görelim. İz kalmış yani. Kayanın içinde kalmış izi. Şimdi pusulamızı onu da koyalım bakalım. Evet. Görüyorsunuz. Az bir yatış farklılığı var. Oradaki. Şurada. Şurası. Şimdi diğer taraflara gidelim. Bakın burada izi meydanda zaten. Şurası da. Bunların hepsi kazı çalışmaları olacakmış. Kazı çalışmaların tabii ki düşünülen toprak, yani görmüş olduğunuz bu arazinin içinde toprağın altında daha çok ağaç fosili olduğuna inanıyorum. Bir de o dönemlerde yaşayan hayvan canlıların fosilleri de olma ihtimali çok yüksek. Bu da bir şey olabilir. Belki bir insan kalıntısına da rastlanabilir. Bilinmiyor. Yani kazılması lazım. Dediğim gibi şu ağaç kalıntısı tam belli olmuyor ama kamerada belli olmayabilir belki. Şurada var bakın. Yine tutalım bakalım. Yine bakın. Şöyle. Çok az daha fark ediyor.
Burada bakın. Ağaç eğri bir ağaçmış bu. Burada gövdesi varmış. Gövde gitmiş. Sadece taşa kalan izi kalmış. Şu yukarılara bakalım. Daha iyi belli oluyor bu. Hatta ağacın iç kısımları bile burada görünüyor. Şimdi yine pusulayı koyalım şöyle mesela. Bu tam şeye bakıyor. Güneye bakıyor. Tam güney. Yani tam güney değil de böyle biraz düz tutarsak. Hani yine gün bat, yani batı ile güney arasına hemen hemen dengeliyor. Teminki ağaç şu 100 metre ilerideydi. Temin az önce başladığım, videoya başladığım yerdeki kalıntı 100 metre ileride. Yani hemen hemen bütün ağaçlar kuzey yönünden gelen bir etkiyle artık sel dersiniz, rüzgar dersiniz, bir volkanik patlamanın sonucu diyebiliriz. Yani ağaçlar demek istediğim hepsi kuzeyden gelen bir kuvvetle bu tarafa doğru yatmış arkadaşlar. Güney batı, yani güney ile batı arasına şu istikameti yatmış ve anlık yani olmuş bunlar. Anlık bir şekilde yatmış ve üzerleri artık bir anda kil mi kapladı yoksa tüf mü kapladı? Yani bunlar bilmiyor. Sadece tabi araştırmacıların da sadece bunlar olabilir demişti. Yani bir volkanik faaliyet sonucu üzerlerine tüf tabakasıyla katlanmış olabilir. Kapatılmış olabilir. Ve etrafa bakın, yani şu tabaka ağacı korumuş. Ağaç bunun içinde kabuk gibi olmuş. Yani şu ağacın üstünü kaplayan tabaka bu arkadaşlar. Taşlaşmış bu tabaka. Bu tabaka ağacın üstünü kapatıyor ve ağaç içeride çürümüş bir kısmı. Bir kısmı da artık o da taşa dönüşmüş. Ağacın içindeki o kısım. Tabi zamanla bakın şöyle göstereyim. Daha net belli oluyor. Böyle geçmiş. Şimdi az ileri şurada da bir tane var. Ona da bakalım. Bu da aynı yönde. Bakın bu yani ağaç resmen kaplanmış. Bu bana şey hatırlattı. Bu Pompei şehrinde insanları üstünü kapatan tabaka aynı tabaka arkadaşlar. Pompei'deki biliyorsunuzdur, Roma şehri olan Pompei O da aynı bir yanardağ olayından dolayı insanların üstü tamamen böyle bir tabakayla kaplandı ve taşa dönüştüler. Aynı şekil ağacın üstü, yani şöyle bakarsak bakın burada bir ağacın çıkıntısı, bu gövdesi böyle geliyor ve bakın parçalar, yani izi, ağaç izi. Şöyle mesela bazıları daha da belli oluyor, hatta ağaç yaş çizgileri bile belli oluyor bazılarında. Şöyle bunu da üstüne koyayım. Şöyle bakalım. Bu azıcık bu doğu ile güney arasına. Ama şimdi şöyle bakacak olursak bu çatallı bir ağaçmış. Bakın. Şöyle dikkat ederseniz. Burası ayrı bir dalı, burası ayrı bir dal. Bu ana dal. Gövde gidiyor böyle mesela. Yani şöyle bir şey var. Gövde bu tarafta dallar, ince dalların olduğu kısım bu tarafa yatmış. O dönemler bakın yukarı çıkıyorum ve ağaç kalıntıları bakın hizalar. Bakın gövdenin dışını kaplayan tabaka. İçeride gövde korunmuş tabii ki. Kazı yapılsa daha neler çıkacak kim bilir. Bunlar da işte kazı yapıldığı zaman meydana çıkacak şeyler bunlar arkadaşlar. Alan tamamen ormanlarla, ağaçlarla dolmuş. Bakın bir tabaka daha. Şimdi belki kameranın kayıt pek anlaşılamayabilir ama burada olsaydınız daha iyi fark ederdiniz ağaçların kalıntısını. Tabii en çok fark eden bakın. Bu da dalı. Dal. Hep böyle yatmış. Evet. Yani arazi 30 hektar bir araziymiş arkadaşlar. Bu bölge görmüş olduğunuz arazide komple tamamen hep böyle kalıntılar mevcut. Bunlar sadece benim bulabildiklerim. Daha etrafı gezseniz daha çok şey var. Ama ben eminim ki burada ağaçtan ziyade bir de insan kalıntısı ya da hayvan fosili de olabilir. Yani 25 milyon yıl önce o mızrak dişli kaplanlar falan o dönemler yaşıyormuş galiba. Daha niceleri, kemirgenler, sürüngenler. Onların da büyük ihtimal fosilleri burada olmuş olabilir. Çünkü o dönemlerde yani güçlü bir patlama sonucu onlar da bu şekilde ağaçların akıbetine uğramış olabilirler arkadaşlar. Kesinlikle yani burada ağaç fosilinden daha fazlası da vardır yani. Şu yukarıda da bir yer daha gördüm sanki, ona da bakayım. Bakın. Büyük uzun bir ağaç kalıntısı.
İlk gittiğim yere gidiyorum arkadaşlar tekrardan. Orayı daha detaylı. Çünkü en net şekilde burası belli oluyor. Bakın şimdi geldim. Şöyle göstereyim. Bakın. Bariz bir şekilde belli oluyor. Burada yaklaşık 3 tane gövde varmış. 1, 2, 3, belki kayanın altında da kalan gövdeler olabilir. Yani 20 milyon yıl önce burada nasıl bir felaket olduğunu hayal ediyorum yani. Burada şu anda belki bir insan olmuş olsaydı kaçamaz yani bu ağaçları deviren kuvvet insanları, hayvanları burada hakikaten taşa dönüştürdü yani. Çok güçlü bir doğa olayı yaşanmış burada arkadaşlar. O günlerin tek tanığı bu taşlaşmış ağaç fosili arkadaşlar. Bu video bugünlük bu kadar arkadaşlar. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.